Sağlıkta Bugün programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün aslında sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri olan e, check-up'ı konuşacağız. Check-up gerçekten neden önemlidir? Hangi yaşta yapılmalıdır ve bizi hangi hastalıklardan korur? Bu soruları masaya yatıracağız. Değerli konuğum Nev Sağlık Grubu'ndan Ramazan Işık e, bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Nazik davetiniz için de teşekkürler. Sağ olun. Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Şükür iyiyiz. İnşallah herkes iyi olur.
Hı hı.
İyi bir hayatla devam ederiz.
Evet, inşallah hocam.
Buyurun.
E, bugün check-up konuşacağız hocam.
Evet.
E, ilk sorumda check-up'ın, e, check-up ile rutin muayene arasındaki fark nedir hocam?
Şimdi e, öncelikle şunu belirtmek.
Veyahut da check-up tam olarak nedir diye başlayayım.
Evet. Check-up'ın anlamı bazı yerde yanlış anlaşılıyor. Dediğiniz gibi güzel bir vurgulama.
Hı hı.
E, sağlık günümüzde özellikle şöyle tarif ediliyor. Ruh ve beden dengesinin bir arada tutulması. Yani ruhumuzun iyi olması, sağlıklı olması, bedenimizin sağlıklı olması, ikisi birleşince gerçek sağlık ortaya çıkıyor. Check-up da bu dengenin analiz edilmesi olayı aslında.
Hı hı.
Yani ruh ve beden ilişkisindeki sağlığın analiz edilmesi olayına biz check-up diyoruz. Ee, daha önceden şöyle bir algı var idi. Hastalığın var ise git check-up yaptır. Değil. Aslında check-up sağlıklı iken yapılmalı.
Evet.
Tarama yapılmalı. Var ise erken tanıyla ortaya çıkarılması amaçlı yapılmalıdır check-up diyoruz.
Hı hı. Aslında aradaki fark budur değil mi? E, muayene ile check-up'ın.
Evet, kişi rahatsızlandığı zaman ya da herhangi bir sıkıntı çektiği zaman hekime başvurur sağlık sisteminde.
Hı hı.
E, Kişi o sağlığı üzerinde irdelenir ve tedavi edilir. Ama check-up'ta öyle değil. Olması gereken sağlıklı iken yapılmalı bu taramalar.
Evet. Evet. Peki hocam check-up herkes için gerekli midir? Ee, yoksa belirli risk gruplarına mı önerilir?
Ee, önceden bu kadar gerekli değildi. Bunu itiraf etmek lazım.
Hı hı.
Çünkü yaşam şartları, iklimler sağlığımızı çok etkiledi.
kırk, kırk beş belki elli yaşından sonra bir check-up yapılmalı deniyor idi.
Hı.
Ama şu anda beslenme şartlarımız, hava şartlarımız, bütün bunlar insan sağlığını erken dönem etkilemeye başladı. Artık biz ellisi yaşı değil, mümkünse erken yaşta, hatta pediatrik check-up adı altında çocukluk yaşında bile yapılmasını tavsiye ediyoruz. En iyimser yirmi beş yaşından sonra üç yılda bir mümkünse check-up yapılmalı diyoruz.
Evet. Ee, peki hocam hangi yaş gruplarından itibaren yapılmalı? Yaş oranı verirsek eğer.
Evet, biz bu yaş sınırlamasını koyarken kişinin aileden gelen öyküsünü çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Genetik hastalıkların aktarımı konusunda. Özellikle çocukluk yaşta da yapılabilecek, örneğin kendi birinci kuşak öz ailesi, sonra soy ailesine bakarak belki çok küçük yaşta yapılmasını tavsiye ediyoruz. Genetik olarak, kalıtsal olarak geçebilecek hastalıkları ortaya çıkarmak için mümkünse yirmi yaş civarında bir check-up, sonra beş yılda bir, ama kırk yılı geçer ise, yaşı kırkı geçer ise pardon, kırk yaşından sonra mümkünse senede bir kere yapılmalı diyoruz.
Hı. Evet. Peki hocam kadın ve erkek check-up içerikleri neden farklı?
Şimdi anatomik yapı ve fizyolojik yapılardan dolayı kişinin hormonal dengeleri ve beslenme şartlarından dolayı tabii ki vücut yapısı da farklı oluyor. Dolayısıyla biz check-up'ı ele alırken, kişiyi irdelerken öncelikle bir, ilk cinsiyete bakıyoruz.
Hı hı.
Erkek, kadın. Daha sonra yaş sınırlaması kırk yaş altı ve kırk yaş üstü ve pediatrik check-up olmak üzere. Daha sonra kişinin rahatsızlıklarına göre özel spesifik dalları ve tetkikleri etkiliyoruz. Kadınlarda özellikle check-up'larda erkeklere göre biraz daha ayrıntılı irdeleme yapıyoruz. Çünkü bazı hastalıkların kanser tanılarının konulması günümüzde özellikle erkeklerde farklı organları, kadınlarda farklı organları içermekte. Örneğin kırk yaşından sonra mutlaka ve mutlaka kadınlarımızda meme taramasını, meme ultrasonu, mamografiyi ve smear dediğimiz kanser taramasını mutlaka şart koşuyoruz.
Hı hı.
Erkeklerde de yine en çok rastladığımız akciğer hastalıkları ve prostat değerlendirmesi yapıyoruz. Özellikle kırk yaşından sonra prostat irdelemesine ağırlık veriyoruz.
Evet. Yani kırk yaştan sonra gerekli önemli testler dediğimizde bu saydıklarınızı e, söyleyebilirsiniz değil mi hocam?
Evet, kırk yaş üstünde bu irdelediğimiz ayrıntıları kastediyorum ama kırk yaşın altında kadın erkek genelde ortalama aynı tetkikler yapılıyor.
Hı hı.
kırkından sonra özellik arz ediyor.
Evet. Peki hocam tahliller ve görüntülemeler e, hangileri çok önemli?
Biz özellikle kan tahlili birinci sırada önemli diye nitelendiriyoruz.
Hmm.
Çünkü kan tahlillerimizde kanser parametrelerini irdeliyoruz. Yaşına ve cinsiyetine göre hormonlara bakıyoruz. Kanser oluşturma riskine göre organları değerlendiriyoruz.
Hmm.
İkinci sırada tomografilerimiz var. Özellikle bir pandemi dönemi, ağır bir pandemi geçirdiğimiz için akciğer tomografisi mutlaka şart diyoruz. Daha sonra M R'larımız var. Özellikle kırk ve elli yaş üzerinde unutkanlıklar, dalgınlıklar, demans ve Alzheimer belirtilerinin hafiften başlaması, günümüzde unutkanlık çok fazla. Bundan çok tedirgin ve panik yapıyor hastalarımız.
Hmm.
Kraniyal M R dediğimiz beyin M R'ını mutlaka çekiyoruz ve diğer idrar ve ultrasonlarla, büyük abdestlerle destekliyoruz check-up'ımızı.
E, kalp check-up paketlerinde hangi testler oluyor hocam?
Evet, özellikle kardiyak kökenli rahatsızlıkların oluşabileceği durumlar, yani aileden gelen rahatsızlıklar, anne babada veya dedede, ikinci kuşak, üst kuşaklarda kardiyak kökenli ölümlerin arttığı, kalp krizinin arttığını öğrenir isek o kişiye özel kardiyak check-up yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kardiyak check-up'ta kan tahlillerimizin yanında eko dediğimiz kalbin ultrasonik incelenmesi, efor dediğimiz bant üzerine koşturarak, kalbi biraz yorarak, egzersiz sağlayarak kişinin kalbini ayrıntılı incelemeye çalışıyoruz.
Evet.
Rutin tetkiklerimizin yanında eko ve e, eforu mutlaka yapıyoruz kalp kökenli.
Evet. E, peki hocam kanser taramaları check-up'ın bir parçası mıdır?
Ee, önceden değildi ama şu an check-up deyince ilk aklımıza kanser miyim ya da kanserim var mı şeklinde oluyor.
Evet.
Maalesef günümüzde kanser olgularının artmasından dolayı ilk başvuruların çoğu kanser taraması istiyor.
Hı hı.
Ee, bir önce girişte de arz ettiğim gibi beslenme şartlarımız, stresli ortamların artması, yiyip içme, beslenme, hava şartları, bir de Bursa gibi sanayi bölgesinde yaşayan insanlar için bu tabii ki önemli. Dolayısıyla biz taramalarımızda irdeler iken kanseri mutlaka irdeliyoruz ki vatandaş da haklı bu konuda.
Hı. Evet.
Ve yine üzülerek söyleyeyim, önceki yıllara göre bu risk çok arttı.
Hı.
Görülme sıklığı çok arttığı için mutlaka check-up'ta kanser taraması yapılmalı.
Peki hocam bu e, yaşa göre nasıl belirleniyor?
Ee, önceden yapmıyor idik ama şimdi pediatrik check-up e, yapıyoruz. Burada şu var, yine aile öyküsü çok önemli.
Hı hı.
Genetiksel yatkınlık çok önemli. Bir de gözden kaçan bazı hastalıklar var. İleri yaşlarda belirti verebilecek hastalıklar. Bunu küçük yaşlarda, hatta ilkokul beş, yedi, on, on beş yaşlarında tespit edebileceğiniz hastalıklar var. Onun ortaya çıkarılması için artık biz de ilkokula başlamadan daha, eğitim öğretim hayatına başlamadan bu pediatrik check-up'ı tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Biraz da ayrıntılı inceleme yapıyoruz. Kemik yaşının belirlenmesinden önemli olan hormonlara kadar hepsine bakmak gerek.
Evet.
Peki hocam, vitamin, mineral düzeyleri her check-up'ta bakılmalı mı?
Evet, maalesef bu da maalesef. Maalesef diyorum çünkü beslenmemiz malumunuz.
Evet.
Hele gençlerimizin, yeni neslimizin dışarıda okul olsun, sokak olsun, yemek kültüründe işte kabaca söyleyeyim çitos, putos, hamburgerlerin çok yenmesi, şekerlemelerin çok içilmesi, yenmesi, gazlı içeceklerin artması maalesef vücuttaki vitaminsizliği artırıyor.
Hı hı. Evet.
Hatta vitamin dengesizliğine sebep oluyor. Biz onun için temel vitaminlere mutlaka bakıyoruz. B on iki, D vitamini başta olmak üzere.
Hı.
Hatta gelişme ve öğrenme çağında çinko, magnezyum bunlar çok önemli.
Evet.
Klor, fosfor, sodyum, potasyum bunlara bakıyoruz. Yani günümüzün beslenme şartları vücudumuzda birçok vitamin ve minerallerin azalmasına sebep oluyor.
Evet. Hocam size gelen hastaların yaş ortalamasını sorsak ne söylersiniz bize?
Ee, şu an yüksek.
Hmm.
Küçük yaşta bekliyoruz ama malum ekonomik durumdan olabilir.
Evet.
Şu an gerek görmeyebilir kişiler. Küçük yaşta çok az. Yani şimdiye kadar yaptığımız check-up'lara yüzdelik verirsem yüzde onu on beş yaş ve altı yaptıklarımız.
Hmm.
yüzde yirmi beşi yaklaşık yirmi beş ile kırk yaş arası ama geri kalanı kırk yaş ve üstü.
Hmm. Evet.
Yani kişiler belki haklı olabilir. Check-up programında her şey bakılıyor ama ya öğrenmek istemiyor erken yaşta ki bunu itiraf etti bir hastamız.
Evet. Aa.
Geldi. Ben dedi kanser kısmına baktırmak istemiyorum. E dedik check-up'ın amacı o.
Hmm.
Varsa bir şey Allah korusun önceden çıkarmak, erken tanı, teşhis vesaire.
Evet, evet.
Yok dedi, kanseri çıkarın öyle bakın. Niye dedim? Olsam bile öğrenmek istemiyorum. Böyleleri de geldi. Ama genelde elli yaş ve üstü geri kalan hastalarımızda kanser taraması istiyor.
Evet. Peki hocam, ailesinde kalp, şeker, tansiyon öyküsü olan biri için check-up nasıl düzenlenir, e, diyebiliriz?
Evet. Ee, önceden bu yaş elli yaş üstü demiştim. Mümkünse aile öyküsü var ise bunu yirmi beş yaşa çekmek lazım. En azından yirmi beş yaşlarında, yirmi yirmi beş yaşlarında bir kere check-up yapılmalı.
Hmm. Evet.
Temiz, herhangi bir bulgu yok ise beş yıl beklenebilir. Sorun yok. Ama otuz yaşından sonra mümkünse üç yılda bir, hele kırkından sonra, kırk yaşından sonra her sene, riskli gruplar için söylüyorum bunu, her sene check-up yaptırmakta fayda var.
Evet. Hocam tütün kullanımı da mesela etkiler mi? Hani yaş sınırını daha mı alta çeker?
Evet, şimdi biz hatta şöyle bir espriyle karışık bir olay anlatayım.
Hı hı.
Hastalarımıza diyoruz ki check-up'a gelmeden önce sabah sekiz buçukta burada olun, aç karnı olun.
Hı hı.
Ondan sonra en az on ve on iki saat aç gelin. İlk sorduğu soru şu oluyor hastalarımızın çoğunun: sigara içebilir miyim?
Hı.
Şimdi biz açlıktan derken onu da kastetmemiz lazım. Demek ki vurgulamamız gerekiyor. Sadece yemek yememek, su içmemek değil. Biz diyoruz ki içmesen iyi olur.
Evet.
Nikotin, sigara, tütün ve içindeki maddeler maalesef kana karıştıktan sonra bütün organları etkileyen ve özellikle akciğerde daha büyük hasar bırakan bir madde.
Hı hı.
Sigara tabii ki her iki cinste de akciğer hastalıklarını, kadınlarda da diğer hormonlarla ilgili dengeyi bozduğu için diğer rahatsızlığı tetikleyen en büyük zararlı madde.
Evet. Evet. Peki hocam kilo önemli midir? Mesela hani kendi kilondan normal değil de bir tık anormal üst kiloda olmak etkiler mi?
Evet, şöyle bazı kişilerde şöyle bir ifade oluyor. Ben zayıflamak istiyorum, zayıflayamıyorum.
Hı hı.
Ya da su bile içsem yarıyor gibi. Bunlar önemli. Aile geçmişini taradıktan sonra herhangi bir şey yok. Kişide bir sıkıntı varsa kilo boy ölçümü, indeks oranı ve niçin kilo vermediyse ince ayrıntılı check-up yaptırmak gerekiyor.
Hmm. Evet.
Yani sadece şekerine bakmak değil, hormon dengelerine, kadınsa kadın, erkekse erkeğe ait hormonlar. Bu kilo ile alakalı neler yapmış, neler yapamamış. Özellikle insülin direnci çok etkili kilo vermekte. İnsülin, pankreasın incelenmesi ayrı bir önem arz ediyor obez dediğimiz kitle için.
Evet. Hmm. Hocam peki bize bu konu hakkında son olarak seyircilerimize, bizlere öner- önerileriniz ve son olarak aktarmak istedikleriniz nelerdir?
Ee, biraz şey olacak ama önceden şöyle denirdi, soğan ekmek yiyip yaşıyor dedik.
Hı hı.
Şimdi ne varsa yiyoruz, zorlanıyoruz.
Evet.
Zorlamaktan kasıp sağlığımız. Hani çok özür dilerim, her şeyi yiyebiliriz, her şey önümüzde olabilir. Fakat maalesef dengeli beslenemiyoruz. Bir. İkincisi, her şeyi de yememek gerekiyor zaten.
Hı hı.
Hele günümüzde doğal beslenme, tabii beslenme çok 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 azaldığı için özellikle vurguluyorum.
Evet.
Doğal diye aldığınız yumurtalar bile tam doğal olmadığı için beslenmeden kaynaklanan bu ve buna benzer kanser vakalarının artmasından dolayı mutlaka otuz yaşından sonra, bilemediniz artık otuz beş yaşından sonra bir genel kontrol check-up yaptırılmalı.
Hı hı. Hı hı.
Erkek ve kadın için. Kadın için özellikle en çok rastladığımız meme kanseri üzerine bence kırk beş elliyi beklenmemeli. otuz otuz beş yaşından sonra genel bir kontrol.
Hı hı.
Daha sonra seneye ve şikayetine göre bu süreler üç yıl, beş yıl olabilir, bir yıl da olabilir. Takipleri, rutin takipleri mutlaka yapılmalı.
Evet. Hocam te- çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkürler.
Ayağınıza sağlık tekrardan.
Ben de teşekkür ederim. Böyle ince ve hassas konuyu gündeme getirdiniz.
Hı hı.
Beni davet ettiniz. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Sağ olasınız.
Ee, Sağlıkta Bugün programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.